Biz Türkiye'nin yarınlarına güveniyoruz. Biliyoruz ki bu ülkeye daha nice başarılar yaşatacaksınız. Gece gündüz verdiğiniz emekler, alnınızdan akan bir damla ter bile karşılıksız kalmayacak. Hiç merak etmeyin. Siz bu ülkenin geleceğisiniz. Bitmeyen azminizle gururumuz, cesaretinizle coşkumuz olacaksınız. Ve biz Türk sporuna daha nice zaferler kazandırmak için kurduğunuz hayallerde hep yanınızda olacağız.
Avrupa'nın en büyüğü VakıfBank oldu. Bir kez daha VakıfBank.
otuz yıldır Türk voleyboluna dünyada sayısız başarılar kazandıran VakıfBank, şimdi de sporun farklı branşlarında geleceğin şampiyonlarının yetişmelerine imkan sağlıyor. Jimlastik, yüzme ve handbol dahil birçok alanda hizmet verecek dünyanın en iyi spor komplekslerinden birini Türk sporuna armağan ediyor. VakıfBank Spor Sarayı. Bu güzel ülke için kazanılacak daha çok zafer var.